O ne yapıyorsun?
Bu en çok çabuk gerçekten.
Çiğ köfte yapıyorum.
Hadi yoğur.
Çok cıvık.
Doğu Usta hazır mı? Hı?
Dur.
Yaylada çiğ köfte.
<laughs> Ve bütün malzemeler var.
Var mı?
Tamam mı?
Hadi Doğu Usta güzel yoğur.
<laughs>
<laughs> Sanki kırı yapıyorum.
Kale mi yapıyorsun?
Yok.
Evet öyle öyle öyle.
Ben de yapmak istiyorum.
Aynen öyle aynen öyle. Devam. Devam devam devam. Aynen öyle.
Tamam.
Güzel yıka güzel.
<laughs> Hadi Doğu Usta güzel yoğur. Doğu'nun elinin lezzeti gelince daha güzel olacak değil mi Doğu? Hadi usta biraz yoğur. Bastır şöyle avucunun içiyle bastır. Hı. İleri doğru şöyle bastır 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 bastır.
Bu işe geçen pazar başlamadık oğlum.
<laughs> Doğu'nun elinin lezzeti geldiyse mükemmel olur değil mi Doğu?
Evet.
Ömer de bir elini değdirse tam olacak.
Ya önce de dizdiğimde cıvık oldu da şimdi alıştım.
Alıştın mı? Ömer Usta nerede?
Ama işte galiba elini yıkamaya gitti. Güzelce yıkamadı. Öyle kabul etmezler diyor çünkü annem.
Ne diyor?
Ben yine arıyı kuracağım.
Ömer de mi geliyor? Köfteci Ömer.
Ben geldim.
Köfteci Ömer. Senin elinde değerse tam olacak. Gel. Otur gel.
Sen de yap bir arada.
Oyun.
Hadi başlayın. Başlayın çabuk olsun.
Yaplasana.
Çabuk çabuk çabuk. Bak dizine sürme. Dizine sürme evet.
Ay çok çabuk.
Hadi yoğurun yoğurun güzelce çabuk çabuk çabuk.
Çok çabuk. Ay, çok iyi yani.
Alışacaksın, alışacaksın birazdan.
Çok çabuk.
Köfteci kardeşler.
Ben hamur oynayacağım. Bir deneyeceğim çiğ köftenin çıkır çıkır.
Hadi yoğurun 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 hadi.
Ay, elim çok çabuk. Kokusu da güzelmiş.
Güzel miymiş?
Evet.
Bir tane tadına bakacağım.
Sermaye yemeyin. Sermayeyi yemeyin. <laughs> Hadi.
Oh be. Tadı güzel.
Güzel mi usta?
Hı. Çok güzel. Aynı slime gibi.
Slime köftesi bu.
Slime köftesi.
Hadi kapatıyoruz. Bay bay deyin.
Bay bay.